Afya,
Ah, anne, hoş geldin. Böyle aniden mi geldin? Neden haber vermedin? Her şey yolunda mı?
siz de bana haber vermediniz. Neden sen ve Nadir beni bilgilendirmediniz?
Ah, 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 gel en azından otur. Gel, gel, gel. Buyur, otur hadi. Şimdi konuşalım anne. Söyle bana. Bu durumda nasıl yapabilirim anne? Hanya'yı Rızvan'la nasıl evlendirebilirim? Ben onun annesiyim biliyorum. Hanya Rizvan'ı asla kalbiyle kabul etmeyecek.
Afya, ne kadar çocukça şeyler söylüyorsun. İkisi de evlilik sözleşmesi içinde. Hanya Rizvan'ın karısıdır. Onu kabul etti. Şimdi sadece görülmesi gerekiyor.
Anne, nasıl böyle konuşabilirsin?
Sadece yapmam gerekeni söylüyorum. Hanya ve Rizvan'ın bir evlilik sözleşmesi vardı ve bu sıradan bir şey değil.
Affet beni anne. Ama bu bir çekişme değil. Bir evlilik sözleşmesi yapıldı, evet, bu sıradan bir şey değil. Benim için de değil. Ama hiçbir şey kızımın kendine olan saygısından daha önemli değil.
Ve kendime saygım. Ailenin saygısı. Ne dersin? Afya, bütün dünya biliyor. Rizvan ve Hanya arasında bir evlilik sözleşmesi yapıldı.
Affet beni anne. Bütün dünyanın ne düşünüp düşünmediği umurumda değil anne. Tek umurumda olan şey benim kızım. Benim için hiçbir şey kızımın kendine olan saygısı ve geleceğinden daha değerli değil. Hiçbir şey.
Hanya ile ben konuşacağım.
Hanya kararını verdi anne.
Bu kararı değiştirmeye geldim. Yetişkin olduğun doğru. Ama annen hala hayatta. Ve ebeveynler hayatta kalana kadar çocuklar onları sadece gençler olarak görmelidir. Evet, ben öldüğümde kendi kararlarını ver.
Neler söylüyorsun anne? Senin gölgen sonsuza dek üzerimizde kalır.
Bak, ne olduğunu biliyorum. Doğru değildi. Rizvan'ın yaptığı da yanlıştı. Ama neden siz çocuklar bu şeyi anlamıyorsunuz? Hanya Rizvan'ın karısı ve Rizvan da kocasıdır. O zaman bu şeyin hakkını vermelisin.
Doğru, o küçük bir çocuk bir hata yaptı.
Bu kadar mı? O küçük bir çocuk mu sence? Bir hata mı yaptı? Bu kadar basit mi yani? Kızımın kendine saygısı ne olacak? Kızıma yaptığı şey affedilebilir bir hata değil anne. Bu affedilemez. Ve sizler her şeyi açıkça görüyor, dinliyor ve anlıyorsunuz. Hania çok kararlı. Kesinlikle bu işi bitirmek istiyor anne.
Duydun mu anne? Afya ve Hania aynı fikirde olmayacak.
Biliyorum. Peki ailenizi ve işinizi onların duyguları için feda edecek misiniz? Söyle bana. Ve bu şeyin farkında mısın? Peki Hania, Safeer denilen o çocukla görüşüyor mu? Evet. O çocukla hala görüşüyor. Anladım, evet. Bence Hanya'nın attığı bu sert adım, bunun nedeni aynı. Bu yüzden Rizvan'a herhangi bir yaklaşımda bulunmuyor.
Ama anne, Rızvan'ın yaptığı da çok çirkin ve sonra o...
Yani o onun kocası. Kocası olarak karısının hayatındaki herhangi bir erkeğe tahammül edemez. Sadece bir düşün. Eğer o da aynı şeyi yapmış olsaydı evlilik sözleşmesinden önce, o zaman onu kendim vururdum. Bu kadar düşünmeye gerek yok. Göreceksin. Zaman kanıtlayacaktır. Kararım doğruydu.
O zaman sözleşmeyi ne zaman bozuyorsun?
Hanya'dan çok etkileniyorsun.
Ve sen de annenin söylediklerinden etkileniyorsun. Nadir bak, beni çok iyi dinlemeni istiyorum senden. Eğer işinde bir eksiklik, bir kayıp varsa ya da mesele ailenin saygısı ve iyi niyetiyle ilgiliyse kızımdan başka hiçbir şeyin önemi yok.
Alo.
Düşünceni öğrenebilir miyim?
Ne hakkında?
Rizvan ve Hanya'nın evliliği hakkında.
Ha, dinle beni. Keşke bu konuda bir şeyler yapabilseydim. Bu evlilik süremeyecek. Boşanma evraklarını alacaksın.
Yani sen annenin söylediklerine bile itaat etmeyecek misin?
Rehmat, anlamıyorsun. Bu sadece benim kararım değil. Diyelim ki ben ve annem anlaştık. O zaman ne faydası olacak? Hanya ve Afya asla aynı fikirde olmayacak.
Tamam. İstediğin gibi olsun. Benim tek isteğim bu ilişkinin bitmemesi. Ama şimdi karar verdiğine göre ne yapabilirim ki? Ama bugün bile seni dostum olarak görüyorum. Ve sana asla zarar vermek istemiyorum. Yani herhangi bir itirazın yoksa bu şeker fabrikası projesine devam etmek istiyorum.
Saygı duyarım.
Bu arada Nadir, bunu biliyorum, Rizvan bir hata yaptı. Ama bütün bunlar Rizvan'ın eksikliği miydi?
Ne demek istiyorsun?
Rizvan benim kanım. Onu tanıyorum. O kadar da kötü biri değil. Sadece duygusal ve hassas.
Ne demeye çalışıyorsun?
Sadece Rizvan yanılıyor olabilir. Hanya ne diyorsa doğru olabilir. Ama
Ama ne?
aynı şeyi evlilik sözleşmesinden sonra bile Safeer adlı çocuk Hanya'nın hayatından çıkmadı. Belki sen de biliyorsundur. O zaman bile bütün suçu Rizvan'a yüklemişti. Eğer mümkünse Nadir, sadece bir kere soğukkanlı bir şekilde düşünmeni istiyorum. Eğer Rizvan'ın yerinde biz olsaydık o zaman ne yapardık? Bence sen de bunu bir düşün. Gerisi senin kararın.
Tamam Rehmat. Düşüneceğim bunu. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
जाने मोहब्बत के नसीबों में लिखा क्या है, मगर एक आस रहती है जो दिल पे हाथ रखती है, मगर एक आस रहती है जो दिल पे हाथ रखती है।
Baba, büyük anneyle konuşabildin mi?
Evet, konuştum.
Ne dedi?
Şu anda hiçbir şey söylemedi.
Ona sormadın mı?
Rizvan, sabırlı olmayı öğrenmelisin. Bütün bunlar senin sabırsızlığının sonucu. Bütün bunları tekrar tekrar yaparak ne kendimi utandırmak istiyorum ne de onu utandırmak istiyorum. Anlıyor musun beni?
Büyük anne, çok utanıyorum. Ve çok utandım da. Bunu anlayabiliyor musunuz? Eğer bir şeyler yapmazsam sanki başıma bir felaket gelecekmiş gibi. Hanya'yı Safir'le gördüğümde bana ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bana söyleyin lütfen. Onurlu bir koca karısını bir erkekle gördüğünde... Bunların hepsi benim hatam. Ve hatamdan dolayı özür dilemeye geldim. Ama kimse beni dinlemeye hazır değil. Hanya değil, babası değil, annesi değil. Ne yapmalıyım? Bakın büyükanne, bu ilişkinin bitmesini istemiyorum. Şimdi sadece sizden bir şeyler yapmanızı istiyorum.
Evet oğlum. Ayrıca bu ilişkinin kopmamasını istiyorum. Endişelenme. Bir şey ya da başka bir şey yapacağım. Şimdi bu ilişkiyi sağlam tutmak için aşırı bir adım atmam gerekse bile o zaman ben de risk almaya hazırım.
Teşekkür ederim büyükanne. Şimdi gidip başlıyorum.
Hayır, hayır, böyle nasıl gidebilirsin? Nasira çay getir.
Hayır, bütün meseleler çözülmediği sürece bu mümkün değil. Bir dahaki geldiğimde bütün aileyle birlikte çay içeceğim, merak etme.
Tamam, doğru. Kutsanmış kal oğlum, mutlu kal.
Teşekkür ederim büyükanne. Herkese saygılarımı iletin lütfen.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
सितारों को।